Sevgili hemşehrilerim, Göksunlular, hepiniz ayrı ayrı çok değerlisiniz. Ben bu plaketi verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum Veli Bey'e ve Mevlana Bey'e, Hayrullah Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ben buraya geldiğimde, İzmir'den buraya geldiğim zaman dedim ki ya bütün yurt dışında her yerde Göksunlar Derneği vardı, burada niye yok? Var dediler. Peki o zaman biz ne yapalım? Dernek kuramayacağımıza göre bir platform oluşturalım dedim. Ve elimi uzattığım herkes elimi tuttu. Ben Fethiye Kutlu'ya teşekkür ederim. Ali Karaçoban'a teşekkür ederim. Dediler tabii ki bir araya geleceğiz. Tabii ki yapacağız ve çok güzel bir gün yaşadık. İl dışında gelenlerimiz bile oldu. Ankara'dan gelenler, Trabzon'dan gelen Ali Doğan, selam olsun Ali Doğan'a. Mersin'den gelen, İzmir'den gelen bütün Göksunlar burada toplandık. Ve çok güzel bir gün yaşadık. İçimizden dedik ki ya bir gün derneğe de katılırız umarım, gireriz diye düşündük. Ben Göksun dediğim zaman içim titriyor. Göksunlu dışarıda o kadar birbirine yakın ki Maraşlıyız ama artık Göksunluyuz. Bence Göksunlu olmak ayrıcalıklıdır. Yani o kadar güzel bir eğitimle, o kadar güzel bir aileler vardı ki o zaman bizim dönemimizde Göksun'da. Şu anda umarım daha da fazladır. Bir kocaman bir aileydik. Tek tek değil, Göksunlu olarak kocaman bir aileydik.